O tartışmalar elbette mesele başka anladığımız kadarıyla ama bu kez genel kurula yansıdı. Ne oldu genel kurulda?
Kaan Yakupan, aslında gerginlik bu başıboş sokak hayvanlarına ilişkin teklifle birlikte tüm parlamentoda hissediliyordu. Ama az önce genel kurula yansıdı. Genel kurulda uzun süredir görmediğimiz sert bir olaya karşı karşıya kaldık. Zira henüz gündeme geçilmedi. İYİ Parti grubun gündeme ilişkin verdiği grup önerisi görüşülüyordu. Bu sırada DEM Mersin Milletvekili Ali Bozan kürsüdeydi ve AK Parti gruba yönelik ifadeleri nedeniyle bir anda genel kurul karıştı. Bak, peki vekil ne söyledi Mersin DEM Milletvekili? Ali Bozan kürsüden hırsızsınız, hırsızsınız, hırsızlar, ağzımız pislik kokuyor ifadesini kullanınca bir anda AK Parti'deki tüm milletvekilleri ayağa kalktılar. Ondan sonra da parlamentoda şu anda gördüğünüz görüntüler yaşandı. Gerçekten günlerdir çok gergin bir şekilde devam ediyor görüşmeler. Komisyon aşamasında yaşanan bu gerginlik bir bağlamda çok daha farklı bir noktadan hareketle genel kurula yansıdı ve genel kurulda milletvekilleri karşı karşıya geldiler. DEM Mersin Milletvekili Ali Bozan'ın kürsüdeki bu sözleri üzerine AK Parti grup tam anlamıyla ayağa kalktı diyebiliriz. Ondan sonra da işte bu görüntüler yansıdı. Bir kez daha söylemek gerekirse özellikle başıboş hayvanlar teklifiyle birlikte parlamentoda çok gergin bir atmosfer hakimdi. Komisyon aşamasında yaşandı bunlar. Hem milletvekilleri hem de tüm komisyon boyunca, genel kurul boyunca tüm bu gerginliği hissetmiştik ama artık genel kurula yansımış durumda. Oldukça sert görüntüler yaşandı. Özellikle DEM Mersin Milletvekili Ali Bozan'ın o sözleri karşısında AK Parti grubunun neredeyse tamamı ayağa kalktı diyebiliriz. Bu dakikadan sonra da genel kurulu sakinleştirmek mümkün olmadı. Zira şu anda milletvekillerinin bir kısmı genel kurulda, bir kısmı kulislerde bu gerginlik yaşanıyor diyebiliriz. Oturuma tabii ara verildi. Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ ara verdi ama o gergin anlar bu şekilde görüntülere yansıdı. Tekrar etmek gerekirse İYİ Parti'nin grup önerisi görüşülmesi sırasında DEM Mersin Milletvekili Ali Bozan kürsüdeydi. AK Parti gruba yönelik hırsızsınız ifadeleri, ağzınız pislik kokuyor ifadeleri üzerinde AK Parti gruptan da neredeyse tüm milletvekilleri bir anda ayağa kalktı. Yaşanan gerginlik bu görüntülere yol açtı. Meclisi yöneten Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ oturuma ara verdi ama oturuma ara verdiği sırasında iyice o gerginlik artık tekmelere, tokatlara dönüştü diyebilirim. Bir süre bu gerginlik kulislerde de yansıdı. Şu an için genel kurulda bir sakinlik hakim ama yeniden biz genel kurulun açılmasını bekliyoruz. Zira bu sözler doğrudan milletvekillerine atıf olduğu için belki milletvekiline oturuma katılmama cezası verilebilir.
Belki de bakalım grup başkan vekilleri durumu nasıl görüşecekler, nasıl yansıyacak. Ama bir kez daha söylemek gerekirse parlamentoda günlerdir yaşanan gerginlik artık genel kurula yansıdı. Milletvekilleri arasında bu tür görüntüler ortaya çıktı deyip sözü sana bırakayım Kaan Yakup'a.
Nagihan Akbulut, teşekkürler. Nagihan'ın da